Altay'dan daha büyük bir problemimiz var başkanım. Makinistin cesedinden...
Hedef Akif Başkan.
Kraliçe için çalışan insanların takma isimleri.
Gerçek kimlikleri peki?
Eğer Casablanca diye birini tanıyorsan şansını dene. Kardeşini kraliçe öldürdü. Eğer...
Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Teşkilatın yeni bölümünde heyecan dorukta. Neslihan ölecek mi? Akif Başkan saldırıdan sonra ne yaşayacak? Hamdi, Korkut'un istihbaratçı olduğunu öğrenecek mi? Selen'in hain olduğu ortaya çıkacak mı? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası bu videoda. Eğer Neslihan'ın ölmesini istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin yeni bölümde neler yaşanacak hep birlikte bakalım. T R T birin sevilen dizisi Teşkilat, güçlü oyuncu kadrosuna bir yenisini daha ekliyor. Merve Çağıran makinistin kız kardeşi Sofya karakteriyle diziye dahil oluyor. Bu yeni karakter olayları daha da karmaşık hale getirecek. Neslihan ve Altay yurt dışında önemli bir görevde. Ancak bu görev Neslihan için büyük bir tehlikeyi beraberinde getiriyor. Neslihan'ın başına poşet geçirilip bayıltıldığı sahne izleyicileri büyük bir merakta bırakıyor. Acaba Neslihan ölecek mi yoksa son anda kurtulacak mı? Diğer yandan Akif Başkan hedefte. Saldırıya uğrayan Akif Başkan'ı Korkut kurtaracak. Ancak bu olay Hamdi'nin Korkut'un gerçek kimliğini öğrenmesine neden olacak. Hamdi gerçekleri öğrendikten sonra Korkut'a destek olacak. Ancak dizinin ilerleyen bölümlerinde Hamdi'nin kendini feda edeceği ve öleceği söyleniyor. Bu da teşkilata veda edecek bir karakter daha demek. Selen'le ilgili gerçekler de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Selen'in aslında kraliçe tarafından beyninin yıkandığı anlaşılıyor. Neslihan ve Akif Başkan Selen'i kurtarmak için bir plan yapıyor. Ancak bu süreçte Neslihan yine zor durumlara düşecek. Selen'in düzelmesi ve Korkut ile bir araya gelmesi olayları daha da ilginç hale getirecek. Teşkilatın yeni bölümünde sürprizler bitmiyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.